Player of the Week kadrom ile maça girdim, bu bizim kadro. Bu da rakibin kadrosu, şu Nedved'e dikkat etmem lazım. Neyse hadi maça geçelim.
Mbappe, Mbappe direkten geri geldi.
Barış rakibini pazara yoluyor, sürüyor, şutu çekiyor ama kaleci tutuyor. Sonrasında karambol oluyor, top Mbappe'nin önünde kalıyor ve Mbappe de sokuyor, bir sıfır öne geçiyoruz. Nedved açıyor, David Villa vuruyor ve golü yiyoruz.
Durdur lan, durdur durdur.
Öndesin Hakan abi, iptal etmeme gerek
İlk yarı bitiyor. Musiala'nın şutunu kaleci tutuyor. Musiala vuruyor ama gol olmuyor. Rakip zamana oynarken topu alıyoruz ama Amina Kodum'un Musiala'sı gene atamıyor. Dakika seksen üçte golü yiyoruz, üç bir geri düşüyoruz.
I always come back.
Vinicius seksen beşte golü atıyor, üç iki oluyor. Musiala doksanda atıyor, skor üç üç oluyor.
Drogba indirecek.
Ve maç bitiyor.